Herkese merhaba, selamlar. İlk tüm platformlar şu an geldi, tamam. Yeter herhalde bu kadar. Kabus'cum hoş geldin. Aleykümselam. Evet, bir dakika ama hala işim bitmedi. Hala işimi bitiremedim. Bir şey eksik.
Eyvallah kabusum, sağ ol bu arada. Evet. Bu arada e, görüntü nasıl bu arada? Kaliteli mi? Direktman kırk derece olmuş bile. Hani biraz daha hani netlik gibi bir şey var mı? Hani biraz daha bir keskinlik gibi. Renkler olsun, şöyle olsun. Hani biraz hani artmış mı yani gibi, yoksa yine aynı gibi mi acaba? Heyecan, aleykümselam, hoş geldin. Ses var oğlum yani. Hemen cevap bekliyor. Ses var oğlum yani.
Ben kendi sesimi duyuyorum oğlum yani, nasıl ses yok gözünü seveyim. Bana gelmiyor mu? Allah Allah. Ee, ses bir dakika. Şöyle mi yapsak? Şöyle ses. Burada kaliteyi ayarlayıp biliyor musunuz? Yani sıkıntı oluyor mu konuda? Kalite konusunda. üç yüz altmış, dört yüz seksen gibi. Var mı seçenekler? Bak şunu biraz kısalım da çok kırmızı olmasın bu. Çok iyi değil yani sesin çok çıkması da. Benim sesim yok mu lan gerçekten? Sıkıntı var seste yoksa? Kod mu? Ee, kodun yani okunması lazım Ömer'cim. Sende sıkıntı var Ömer'cim, bende değil oğlum ya. Benim hani O B S'de de bir sıkıntı yok. Seste de sıkıntı yok. Hani oyun sesi bile gördün mü? Geliyor yani. Oyun sesi bile geliyor kanka, sıkıntı yok yani. Burak işte gerçekten şaka maka kodun yani okunması lazım ha. Ciddiyim bak hani. Çünkü niye derseniz ee, beş bin bitrate veriyorum şu an. beş bin bitrate yani. beş bin bitrate yani senin üç yüz altmış p'de bile yani çok net okuman lazım aslında. üç yüz altmış p'de bile benim bildiğim. En azından. Oğlum zaten bütün zaten bütün telefonlar neredeyse yani bin seksen oluyor. Yani ondan sorun yok ki. Kabus. Ama önemli olan konu seçenek var mı? Hani seçenek önemli. Çünkü ben mesela bin seksen açtığımda bir üç yüz altmış p oluyordu, bir, bir, bir de bin seksen oluyordu. Şimdi yedi yüz yirmi p açtım. Hani diyorum ki acaba üç yüz altmış oluyor mu? dört yüz oluyor mu? dört yüz seksen oluyor mu? yedi yüz yirmi oluyor mu? Hani bana bu önemli yani. Bence kabusçum. Eğer oyun için bir şey alacaksan kesinlikle iPad mini beş ben öneriyorum. Niye dersen bak Android telefon alacaksın büyük ihtimal. Ee, dokuz yüz elli dokuz dört yüz iki altmış yedi dokuz yüz elli dokuz dört yüz iki altmış yedi üç yüz altmış ve yedi yüz yirmi var. Ha, yani diyorsun ki yine seçenek iki yani. Ama en azından yedi yüz yirmi p izlenebilir yani. Yani çoğu kişi olarak. Peki üç yüz altmış p'den acaba nasıl, çok merak ediyorum kabus. Hani böyle bir çamurlanma var mı acaba, hani böyle bir hani okunması acaba? Yok oğlum kasma değil ya. bir F P S bug'ı diye bir şey var ama yani bu iPad Pro'dan var benim bildiğim. Bu bir F P S bug yani kasma değil aslında o. O aslında bir bug yani, bir bug var.
Bir F P S bug'ı diye bir şey var ama hani bu arada bir olan bir şey yani. Bu hani bu binde bir olan bir şey aslında. Yani o kadar kötü bir şey yani değil aslında bu. Ama tabii şu an şey olarak daha iyi yani. King Ali, Aleykümselam hoş geldin. dokuz yüz elli dokuz dört yüz iki altmış yedi. Yani çok net yani onu okunur mu grup kodu diyorsun bana. Stix fan, Aleykümselam hoş geldin. Ömer hoş geldin bu arada. Bu arada hocam sen uzak pencere modu mu yaptın? Yani anlamadım ben ne yaptığını senin yani. Hani benimle alakalı bir şey mi var yoksa sen kendin bir şey, bir şey yaptın? Uzak mod yaptın, bir şey yaptın.
Yok abi, ben pencere modu yaptım. O yüzden uzaktan gözüküyordu bende. Göremedim o yüzden.
Ha yoksa yoksa hani yoksa benim yayında bir sıkıntı yok yani.
Yok yok, net.
Hayır tamam. Yani çünkü
Uzaktan pikselleşiyor benim yapınca.
şöyle üç yüz altmış p'de bile çok kaliteli olması lazım. Çünkü beş bin bitrate veriyorum hani beş bin bitrate de hani beş K upload demek yani. beş hani beş bin upload demek gerçekten zor bir şey demek yani. beş bin upload'u sen yayına vereyim de falan da filan çok zor hikaye yani.
Aynen.
Yani normalde ben beş bin veren görmedim. Bak ben üç bin beş yüz dört bin vereni gördüm ama beş bin biraz zor veriliyor yani. Bir de ben çoklu platform olduğum için dört tane yayına birden dört tane platform birden yayın ben açıyorum. Tek bir O B S'den. Peki TikTok maalesef TikTok şöyle bir şey, yayın anahtarı Türkiye'ye verilmiyor.
Abi senin TikTok var mı?
Yasak yani. Bize yasak. Niye dersen çünkü biz Ronaldo'nun reklam, hani Ronaldo'nun videosunu alıp fake hesaplarla para kastığımız için sağ olsun var olsunlar. Yani çaldığımız için, video çaldığımız için, yani prim kastığımız için, haksız kazanç yaptığımız için Türkiye'ye yasak yayın anahtarı.
Evet.
Yayın anahtarı olsa bir şansım var. Ya da şöyle bir şey, paralı bir uygulama var.
Tamam.
Paralı bir uygulama var. Bundan Instagram, TikTok gibi yerleri açabilirsin ama paralı uygulama olduğu için ben uğraşmak istemiyorum paralı olduğu için.
Evet.
Daha doğrusu uygulama değil, bir site var.
Aynen, boşuna. Boşuna.
Neden?
Benim benim sonra.
İki tane yayın açmam gerekiyor yani. İki tane yine O B S kullanmam gerekiyor. Bu da yani bilgisayarı zorlayabilir tabii yine. Ee, Val Crazy ha kanka hoş geldin.
Abi sen diğer hesabına geçecek misin?
Bir hafta ya hala dört dört beş gün var oğlum.
Yoksa kalacak mısın?
Yok oğlum niye ben bu hesapta kalayım? Gözünü seveyim yani bu hesabım neresi güzel benim ana hesap varken. Bu arada Ömer kanka sen bizim klana gelsene ya biraz yani bir bir şey kas azıcık ya.
Tamam.
Klan puanı kassana azıcık.
Ben mi?
Hı hı biraz az klanı bir seviye atlatalım ya.
Tamam abi, ben günlük altı yedi saat oynuyorum zaten.
E gel kas oğlum, merak etme hani isim isim değişime gerek yok.
Tek geceleri iki saat oynuyorum ancak.
İstediğin kadar kalabilirsin yani. Sıkıntı yok yani.
Abi isim değiş Abi isim değiştirebilirim. Olacak sıkıntı yok bende.
Yok de değişime gerek yok. Boş ver, ben istemiyorum. İsim değiştirmesin kimse. Çünkü daha bende böyle fire yok yani.
Tamam.
Hani, hani tam klan adı Fire ama Anıl kanka E, tanımadım ya. Bilmiyorum. Ve emoji yasak bu arada. O ekran kartı direkt açar açmaz kırk derece oldu maşallah ya. Vay maşallah. Şu an şey aldım hani otuz iki bit e, keskinleştirilmiş renk aldım da. O yüzden çok net geliyordur görüntü ama bilgisayarı biraz zorluyorum. Hani renk hani aslında sistemin bütün gücünü yayına vermek istiyorum bilgisayar. Çünkü bilgisayara başka bir işlem yapmıyorum. Hani yayın hani telefona aktarmak ve yayın açmak dışında. İkinci, üçüncü bir konu.
Abi kaç F P S'sin sen şu an?
Bilgisayar doksan, doksan değil yani gösteriyor ama doksan vermiyor yani. Zaten doksan hertz ekran yok bende. Bende bir bin seksen p ekran var, bir de yedi yüz yirmi p ekran var. Yani çift ekran var bende. Bir telefonla da görüntü yansıtıyorum.
Ha.
Ee, kasanın fanlarını hızlandırıyorum ki kasanın soğuma soğuması çok iyi olsun. Bu arada fan hızlandırabiliyor yani ekstra olarak. Yani uygulama sayesinde. Lonely teşekkür ettim. Elmas'cığım. Şimdi başladım bu arada, çok bekletmek istemiyorum seni. Hadi başlayalım.
Başlayalım artık.
Aynen. Bu arada Anıl kanka üç yüz altmış p'de nasıl kanka yayın? Kaliteli mi?
It is showtime.
yüz M S sabit veriyor. Hayır. Çok M S var. Çok fazla M S demek benim için.
Let's go! I got supplies.
I'm so poor, I'm eating lobster every day.
Abi uzun zamandır Livik girmiyorum ya.
Ya sıkıntı yok zaten biz hani öylesine oynuyoruz. Yani zaman geçirmek için oynuyoruz hani. Öyle düşün. Yani bir amacımız yok yok yani burada. Yani en azından benim yok yani. Sizin belki vardır ama benim yok.
Watch out!
Adam arkamda bu arada. Biraz çaldım. Kusura biraz çaldım oldu ama neyse.
Watch out! Watch out!
Ya, ya tam sıktım da geri çekti kendini ya. Lan. Bomba mı geldi? Tutmuyor tutmuyor ya. Ömer kanka kusura bakma ya. Seni kaldıramadım. Arkadan mı geliyor? Şöyle şöyle.
Marked a location.
Elinize sağlık.
Hepsini aldım da yani bu hikaye gelmem ama Ömer oldu ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Ben biraz
Gelin isterseniz hemen rushlayalım ve e, hızlı bitsin maç.
Let's go! Watch out! Marked a vehicle.
E, Pink'ten hiçbir şey almıyor ki ya. Çok ping var. Ondan sonra ben bir yayını bir açıp aç kapı yapacağım ya.
Let's go!
Streamlabs kullanmayacağım. Streamlabs'te de çok şey yapıyor, ping yapıyor.
Let's go!
Geldim. E, hangi R P şey var? Görev var.
Fulledin mi kanka? Fulledin mi kanka sen?
on üç yirmi.
Marked a location.
Oğlum
Darlılar. Darlı da adam var.
e, mermi çok azaldı.
Watch out!
Tamamdır, elimize kolumuza sağlık. Tamam, mermim bitti var ya, hepsini aldık ha.
Helal. Adam yordu pusarak gördüm zaten. Oynayamadım.
Şunu at şunu bir
Let's go!
Bir hologram falan var mı? Evet, bende buz diyarı var hem de seviye iki yani ama bu hesapta değil yani. Ana hesapta var.
You're as important to me as an engine in a car. You're as important to me as an engine in a car.
Bu arkadaşlar varsa biraz elmastır, yoncadır atarsanız çok mutlu olurum. Burada.
Ses mi var ya? Arkamda ses var sanki ama.
Marked a location.
Ses duydum ama emin değilim. Çıkalım. Ses var evet. Bot gibi bir şey var evde ama botla uğraşmadım bence.
I need a scope.
Bunu tamam lazım.
Aga ses veriyorsunuz, yapmayın.
Şimdi yeni dönüp dolaş başladığımız yere geldik. Ya benzin bitti.
Abi yalnız benzin.
Evet benzin bitti. Evet benzin bitti. Ama biz tekrar geldik.
Marked a vehicle.
Adamlar çok yakın bu arada.
Watch out!
Onları gelsene acilen.
Let's go!
Ben bir can basacağım, korusanız beni. Burada da adam var. Önümde bir yerde. Bot da olabilir. Bana bir yerde adam var ama.
Watch out!
Gelin aşağıda ya.
Watch out!
Tam gidiyorum. Oo.
Adam bir S mi tutuyor?
Ya kanka sen yanlış anlama da nereden sıkıyorsun, ben seni görmüyorum ya. Bu ne böyle? Ha, burada mısın? Orada gibi ama bilmiyorum. İnce sıkıyor. Görüş açım yok ona. Ya aslında açı var da ya ben mi körüm yoksa ben mi göremiyorum acaba? Ya da yardım edemem.
Ben adamı göremedim.
Neredesin kanka sen? Ciddi misin? Kar mı atıyorsun orada? İyi vurdum onu da. Ama bu yetmez. Şurada bir yerde.
Watch out!
Ona dikkat etmen lazım. O biraz sıkıntılı bir arkadaş.
Abi yatıyor. Yatıyor. Headshot'tan bayılır. Onu baydım abi. Rushlayalım mı?
Başlayalım başlayalım. Ama işte şeyden sıkıntı var.
Tamam.
Şuradan birinin sıkıntı vardı ama. Bir onu görmedim.
Şöyle yolları sis atıyorum.
Aynen bak. Ne oldu şimdi? Heh, ne oldu şimdi?
Tamam bitti.
Öldün mü sen? Tipe bak ya.
Hepsi bitti.
Tamam kabusum, görüşürüz, kendine bak.
Abi son bir kişi. Win bizde ya.
Evet, win aldık. Bu win'de ee, bizim ölen T R Ömer'e gelsin.
Abi, abi, abi ama iyi takım olduk. Arkadan sıkıyor.
Onu alacağız her türlü de.
Aynen ama gelmek zorunda.
Ama en azından yeni öğrendik. Hızlı bir çıkmaç. Umarım. De. Yatıyormuş burada.
We are number one.
Hazır verdim abi.
Şimdi bir dakika şöyle yapıyoruz biz. Ee, şimdi ben yayını kapatacağım, bekleyeyim mi? Ondan sonra dur.
Yan hesaptan mı geldin abi? Pardon, gerçek hesabımdan mı geldin?
Yok oğlum, yayını kapatacağım diyorum sadece. Hani ping yapıyor evet demiştim ya.
Hı. Tamam.
O pingin o ping